Bilindiği üzere dünyada az olan her şey çok değerlidir. Bu değerli şeylerin içinde bazı taşlar da vardır. Bu değerli taşların on tanesini sizler için derledik. bir. Elmas. Dünyanın en değerli taşıdır ve yüksek berraklık, rengi ve nadirliği nedeniyle yüksek fiyatlara satılmaktadır. iki. Yakut. Kırmızı renkli bir safir türüdür ve nadir olduğu için yüksek bir değere sahiptir. üç. Safir. Mavi renkli değerli taşlardır ve yüksek berraklık ve renkleri nedeniyle yüksek bir değere sahiptirler. dört. Zümrüt. Yeşil renkli değerli taşlardır ve yüksek berraklık ve renkleri nedeniyle yüksek bir değere sahiptirler. beş. Yarı değerli taşlar. Opal, ametist, turmalin, akik gibi yarı değerli taşlar, özellikle yüksek kalitede olanları nadir olduğu için yüksek bir değere sahip olabilirler. altı. İnci. Deniz kabuklarından elde edilen organik değerli taşlardır ve yüksek kaliteli inciler nadir olduğu için yüksek bir değere sahiptirler. yedi. Kuvars. Renk çeşitliliği ve berraklığı nedeniyle çok çeşitli şekillerde kullanılan bir değerli taştır. sekiz. Tanzanit. Sadece Tanzanya'da bulunabilen mavi renkli bir değerli taştır ve nadir olduğu için yüksek bir değere sahiptir. dokuz. Alexandrite. Yeşil ve kırmızı renkleri değiştiren bir değerli taştır ve nadir olduğu için yüksek bir değere sahiptir. on. Topaz. Renk çeşitliliği ve berraklığı nedeniyle çok çeşitli şekillerde kullanılan bir değerli taştır ve yüksek kaliteli topazlar nadir olduğu için yüksek bir değere sahip olabilirler.